Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde Osmanlıca kitabımızın 10. sınıfların Osmanlıca kitabının okuma metni 5'i yapacağız sayfa 82'deki. Burada İbrahim Aleyhisselam kıssasından bizlere çeşitli ayetler, mealler veriliyor. Bunun Osmanlıca tercümesini okuyacağız inşallah. Başlayalım kıymetli arkadaşlar. Başlığımız İbrahim Aleyhisselam KIıssası. İkinci cümlemiz En'am suresi 74-83 ayetler arasını yapacağız. 74. ayetimizi okuyalım kıymetli arkadaşlar. Bakın. Hani İbrahim pederi Azer'e, yani babası Azer'e, putları mabut mu ediniyorsun? Putları mabut mu ediniyorsun? Ben seni de kavmini de apaşikar, yani apaçık diyor, bir sapıklık içinde görüyorum demişti. Değerli arkadaşlar, oldukça kolay cümleler. Biraz dikkat ederseniz emin olun kısa zamanda Osmanlıca'ya göz aşinası ve kulak aşinası olacaksınız. Bolca yabancı kelimeler, Arapça, Farsça kelimeler var. Bunları öğrendikçe dil hazineniz de gelişmiş olacak inşallah. 74'ü tekrar okuyorum. Hani İbrahim pederi Azer'e putları mabut mu ediniyorsun? Ben seni de kavmini de apaşikar bir sapıklık içinde görüyorum demişti. Evet, 74. ayetimiz bu şekilde. 75. ayet okuyalım. Biz İbrahim'e yakinen bilmesi için, için yazıyor bakın, için bunun gibi göklerin, yerin en büyük mülkünü gösteririz. Evet, tekrar edelim. Biz İbrahim'e yakinen bilmesi için bunun gibi göklerin, yerin en büyük mülkünü gösteririz. Yani kesin bilgi sahibi olsun diye bilgilerini veririz diyor. Devam edelim sevgili gençler. 76. ayetimiz. Bakın, ona gece karanlığı basınca o bir yıldız gördü.
İşte Rabbim budur dedi. Fakat yıldız batınca ben batan şeyleri sevmem dedi. Evet, çok kolay bir cümle. Bir daha okuyalım. Ona gece karanlığı basınca o bir yıldız gördü. İşte Rabbim budur dedi. Fakat yıldız batınca ben batan şeyleri sevmem dedi. Evet değerli gençler. 77. ayetten devam edelim. Ay doğmuş görünce, ayı doğmuş görünce işte Rabbim dedi. Fakat ay batınca Rabbim bana hidayet vermezse ben mutlak sapık cemaatten olacağım dedi. Tekrar edelim. Ay doğmuş görünce işte Rabbim dedi. Fakat ay batınca Rabbim bana hidayet vermezse ben mutlak sapık cemaatten olacağım dedi. 78. ayet değerli gençler. Güneş doğmuş görünce, güneşi doğmuş görünce yine işte Rabbim bu daha büyüktür dedi. Fakat güneş batınca ey kavmim ben şerik, yani şirk, ortak manasına Allah'a ortak koşmaya denir şirk. Ben şerik koştuğunuz şeylerden ilişiğimi kestim dedi. Yani ben sizin taptıklarınıza tapmıyorum manasına. Tekrar okuyalım değerli gençler. 78. ayetimiz. Güneşi doğmuş görünce yine işte Rabbim bu daha büyüktür dedi. Fakat güneş batınca ey kavmim ben şerik koştuğunuz şeylerden ilişiğimi kestim dedi. Evet, bu şekilde değerli gençler 78'e kadar okuduk. 83. sayfamızda ilk ayetimiz 79. ayet, bakın. Sonra ben yüzümü Bakın oradaki okutucu harfler yüzümü gökleri yeri yaratan zata, muvahhid, muvahhidi pak, yani temiz bir Müslüman olarak, muvahhidi pak, yani temiz bir Müslüman olarak çevirdim. Ben müşriklerden de değilim dedi. 80. ayetimiz kıymetli arkadaşlar. Kavmi ona çene. Değerli arkadaşlar bakın burada bazı kelimeler var. Onları ben işaretleyeyim isterseniz. Bakın şu kelimemiz kavmi ona çene çaldı. Yani onunla tartışmaya girişti. Çene çalmak kelimesi onunla tartışmaya girişti anlamına geliyor. Şuraya alalım. O dedi ki Allah beni doğru yola getirmiş iken bana çene mi, bakın yine aynısı geldi. Bana çene mi çalıyorsunuz? Yani benimle tartışıyor musunuz? Ona şerik koştuğunuz şeylerden, bakın ona şerik yani şirk koştuğunuz şeylerden ben korkmam. Meğer ki, şurası yumuşak G okunuyor. Meğer ki Rabbimin bir şeyi dilemesi ola. Evet, Rabbim istese yani diyor. Rabbimin dilemesi ola. Bana bir felaket vere. Rabbimin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Daha nasihat kabul etmez misiniz? Evet. Biraz karışık gibi ama kelimelerimizi ayrı ayrı okuduğunuz zaman oldukça basit cümleler. Tekrar edelim 80'i. Kavmi ona çene çaldı. Yani onunla tartışmaya girişti. O dedi ki Allah beni doğru yola getirmiş iken bana çene mi çalıyorsunuz? Ona şerik koştuğunuz şeylerden ben korkmam. Meğer ki Rabbimin bir şeyi dilemesi ola. Bana bir felaket vere manasına. Rabbimin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Daha nasihat kabul etmez misiniz? Evet, bu şekilde 80. ayetimizde yapmış olduk. Geçelim 81'e. <clears throat> <clears throat> 81 değerli arkadaşlar bakın. Size Allah hiçbir bürhan indirmemiş iken, bürhan delil manasına, ona şerik koşmadan korkmuyorsunuz da ben şerik koştuğunuz şeylerden nasıl korkarım? Evet. Siz diyor Allah'tan korkmuyorsunuz. Ben sizin şirk koştuklarınızdan niye korkayım? Bu iki takımdan hangisi emn ve itimada yani güvene daha yakın, layıktır? Bilseniz ona uyardınız. 81'i tekrar edelim. Size Allah hiçbir bürhan indirmemiş iken ona şerik koşmadan korkmuyorsunuz da ben şerik kelimelerini şirk olarak çevireceksiniz. Ben okunuşunu yapıyorum. Ben şerik koştuğunuz şeylerden nasıl korkarım? Bu iki takımdan hangisi emn ve itimada, güvene daha layıktır bilseniz ona uyardınız. Evet değerli gençler. Geçelim 82. ayetimize. Onlar ki iman edip imanlarını zulm ile karıştırmışlardır. Evet, zulm ile karıştırmamışlardır. İşte emn ve itimat onlara mahsustur. Onlar doğru yolu da bulmuşlardır. Tekrar edelim. Burada uzun bir kelime var. Onu okuması biraz zorlayabilir sizi. Hemen yapıyorum bakın. Bak. <clears throat> Onlar ki iman edip imanlarını zulm ile karıştırmamışlardır. İşte emn ve itimada yani güvene onlara mahsustur. Onlar doğru yolda bulmuşlardır şeklinde okuyoruz kıymetli gençler. Geçtik 83. ayetimize, son ayetimiz. İşte İbrahim'e kavmine karşı verdiğimiz hüccetimiz, delilimiz yani budur. Biz dilediğimiz kimseleri yüksek mertebelere çıkarırız. Çünkü senin Rabbin hakimdir, hakkıyla alimdir.
Son ayetimizi tekrar edelim değerli gençler. İşte İbrahim'e kavmine karşı verdiğimiz hüccetimiz, delilimiz budur. Biz dilediğimiz kimseleri yüksek mertebelere çıkarırız. Çünkü senin Rabbin hakimdir, hakkıyla bilendir. İzmirli İsmail Hakkı'nın Meani Kur'an-ı Kerim kitabından alınmıştır değerli gençler. Kur'an-ı Kerim'in tercümesi yani mealini yapmış olduk. Kıymetli gençler, burayı birkaç kez tekrar ettiğiniz zaman gözünüz ve kulağınız aşina olduktan sonra inşallah okuması da kolaylaşacaktır. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum.